Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Amerika'da tutuklandı. Darbe iddianamesine Bozdağ müdahalesi. Halit Akçatepe hayatını kaybetti. Zorunlu iniş yapan yolcu uçağı alev aldı. Haftanın özeti başlıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tutuklu yargılandıkları davada tahliyelerine karar verdiği yirmi bir gazeteciyi cezaevi çıkışında yeniden gözaltına aldırdı. Aileleriyle buluşmaya hazırlanan gazeteciler yeni kararlar gerekçe gösterilerek serbest bırakılmadı. Atilla Taş, Ali Akkuş, Hüseyin Aydın, Murat Aksoy, Mustafa Erkan Acar, Seyit Kılıç, Yetkin Yıldız, Gökçe Fırat Çulhaoğlu, Yakup Çetin, Bünyamin Köseli, Cihan Acar, Abdullah Kılıç ve Oğuz Usluer bir anda başlatılan darbe soruşturması gerekçesiyle Hanım Büşra Erdal, Ahmet Memiş, Bayram Kaya, Cemal Azmi Kalyoncu, Cuma Ulus, Habib Güler, Halil İbrahim Balta ve Muhammed Said Kuloğlu ise sabah tahliye isteyen duruşma savcısının tahliye itirazında bulunup İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nin de kabul etmesiyle özgürlüklerine kavuşamadı. yirmi bir gazetecinin tahliyesinden sonra A K P yandaşı gazeteci ve sosyal medya trolleri devreye girmiş, kararı veren mahkeme heyeti hakkında ağır hakaret ve tehditler yağdırılmıştı. Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Hakan Atilla, Amerika'da New York J F K Havalimanı'nda gözaltına alındı. Konuyla ilgili resmi açıklama yapan New York Güney Bölgesi Başsavcılığı, tutuklandığı belirtilen Atilla'nın Reza Zarrab'a İran yaptırımlarını ihlal etme ve gerçekleştirdiği para transferlerini insani yardım kapsamında göstererek yaptığı evrakta sahtecilik konularında yardımcı olduğu suçlamasıyla yargılanacağını duyurdu. Açıklamada Türk bankacının İran yaptırımlarını ihlal etme suçundan yirmi yıl, evrakta sahtecilik suçundan ise otuz yılla yargılanacağı belirtiliyor. Savcılık daha önce de Zarrab'ın yasa dışı işlemleri gerçekleştirmesine yardım etmesi için Türk devlet görevlilerine ve üst düzey Halkbank yetkililerine milyonlarca dolar rüşvet ödediğini kanıtlayan belgeler bulunduğunu açıklamıştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerikan Dışişleri Bakanı Rex Tillerson'la ortak basın toplantısında yaptığı Halk Bankası değerlendirmelerine Reza Zarrab davasının eski savcısı Preet Bharara'dan tepki geldi. Bhara, artık denetlemediğim bir davayla ilgili olarak yabancı bir yetkili tarafından yapılan sahte ve aptalca siyasi propaganda hakkında yorum yapmayacağım sözlerini kullandı. Çavuşoğlu basın toplantısında maalesef Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı Amerika'da tutuklanmıştır. Bu süreci başlatan kişi eski savcı Bharara'nın Gülen cemaatiyle sıkı bağları var. Sosyal medya hesabına baktığınız zaman Türkiye aleyhine ne varsa retweetliyor, beğeniyor demişti.
Darbe girişiminde Akıncı Üssü'nde yaşananları anlatan ana iddianame açıklanmadan önce Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın savcılarla görüştüğü iddia edildi. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan habere göre iddianameyi hazırlayan Başsavcı Yüksel Kocaman, yeni atanan Başsavcı Vekili Ergün Şahin ve Soruşturma Savcısı Ramazan Dinç, Bozdağ saatler süren bir sunum yaptı. Haberde iddianamede darbe girişiminin siyasi ayağına ilişkin bir bölümün yer almamasının akıllara Bozdağ'la yapılan toplantıda ilgili bölümlerin çıkarılmış olabileceğini getirdiği belirtiliyor. Ergenekon, balyoz soruşturmaları için emir veren Erdoğan'dır açıklaması yapan tutuklu eski Emniyet Müdürü Ali Fuat Yılmazer'in iki kızı da tutuklandı. Fatma Saadet Yılmazer ve Rabia Fitnat Yılmazer, ByLock kullanıcısı ve OHAL sonrası kapatılan bazı derneklerle irtibatı oldukları iddialarıyla gözaltına alınmışlardı. Dink davası duruşmasında iki kızının gözaltına alındığı haberini alan Yılmazer, "Kızlarım üzerinden beni sindirmeye çalışıyorlar. Türk toplumuna layık görülen hukuk bu. Benim çoluğumla çocuğumla hukuk işletenler hayrını görecek" sözleriyle tepkisini dile getirmişti. İstanbul ve Maldivler'deki gayrimenkul projeleri için para topladığı vatandaşları dolandırdığı gerekçesiyle tutuklu yargılanan Jet Fadıl lakaplı Fadıl Akgündüz tahliye edildi. Akgündüz hakkında iki bin dört yüz kırk iki yıl hapis cezası isteniyordu. Mahkeme, savcının suç sayısı ve somut delil durumunu göz önüne alarak sanığın tutukluluk halinin devam etmesi talebini dikkate almadı ve delillerin karartılma ihtimalinin bulunmamasını gerekçe göstererek tahliye kararı verdi. Reza Zarrab davasına bakan New York Güney Bölgesi Başsavcılığı, savunma avukatları Rudolph Giuliani ile Michael Mukasey'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Zarrab davasını konuştukları iddiasını doğruladı. Her iki avukatın menfaat çatışmasına neden olduğu için reddedilmesi yönündeki görüşünü mahkemeye sunan savcılık, Mukasey ile Giuliani'nin savunmanın iddia ettiği gibi ikincil bir rol değil, tam aksine kritik bir rol oynadıklarını, bunun da Ankara'da yaptıkları görüşmeden belli olduğunu ileri sürdü.
Efendim bendeniz Milli Eğitim Müfettişlerinden Hikmet Görkem.
Türk tiyatro ve sinemasının usta oyuncusu Halit Akçatepe İstanbul'da hayatını kaybetti. Hababam sınıfının güdük necmisi Akçatepe, geçen sene geçirdiği felcin ardından yürüyemiyor ve konuşma güçlüğü çekiyordu. yetmiş dokuz yaşında hayata gözlerini yuman ünlü sanatçının ölümü büyük üzüntüye sebep oldu.
Yiyeceğim. Bakıyor. Eşol eşek. Aferin. Bakın ne güzel.
Sosyal medyada Akçatepe'ye veda mesajları yağdı.
bir Ocak bin dokuz yüz otuz sekizde Üsküdar'da doğan Akçatepe, ilk olarak beş yaşındayken bin dokuz yüz kırk üçte bir filmde rol aldı. Saint Benoît Lisesi'nden mezun olan usta oyuncu, bin dokuz yüz yetmiş ikide Tatlı Dilim filmiyle şöhreti yakaladı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Hababam Sınıfı adlı filmindeki Güdük Necmi tiplemesiyle çok sevildi. Süt Kardeşler'in Ramazan'ı Halit Akçatepe'nin babası Sıtkı Akçatepe ve annesi Leman Akçatepe de Türk sinemasında birçok yapımda rol almış oyunculardı.
Gidelim. Müsaadenizle hocam.
E, müsaade sizin müfettiş bey.
Peru'daki havalimanına zorunlu iniş yapan bir yolcu uçağı alev aldı. Pistten çıkarak toprak zemine çakılan ve iniş takımları çöken uçakta alevler büyük korku ve paniğe yol açtı. Uçaktaki yüz kırk yolcu kısa sürede tahliye edilirken kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Periskop'un Türkiye'deki her türlü faaliyeti için durdurma kararı verildi. Aynı adı taşıyan bir şirketin marka hakkı ihlali iddiasıyla açtığı davada ihtiyati tedbir uygulanması yönünde karar verilmesiyle yasak başladı. Bunun üzerine Twitter ani bir kararla uygulamasının ismini Scope olarak değiştirdi. Google Play üzerinde yer alan Android uygulaması artık bu isimle çıkıyor. Diğer ülkelerin Google Play sayfasında Periskop uygulaması olduğu gibi dururken Türkiye'de artık Scope ismiyle yer alacak. Fransa'nın başkenti Paris'te bir karnaval alanında patlama meydana geldi. Üçü ağır, yirmi kişinin yaralandığı patlamanın bir terör saldırısı olmadığı, bir kaza sonucu gerçekleştiği bildiriliyor. Görgü şahitleri de tahta ve samandan yapılmış bir korkuluğun yakılacağı esnasında patlamanın gerçekleştiğini aktardı.